Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. Şok'un iki Kasım iki bin yirmi iki aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Bizim Vatan Karışık Turşu üç kilo otuz iki doksan beş, Uno Anadolu Kepekli Tava Ekmeği beş yüz gram yirmi bir yetmiş beş, Uno Anadolu Çok Tahıllı Tava Ekmeği beş yüz gram yirmi bir yetmiş beş, Lio Salamura Siyah Zeytin beş yüz gram yirmi sekiz kırk beş, Birinci Hazır Mıhlama Kuymak iki yüz elli gram yirmi dokuz doksan, Özlem Dana Soyulmuş Sosis iki yüz elli gram yirmi dokuz doksan, Ünal Tam Yağlı Olgunlaştırılmış Beyaz Peynir altı yüz gram altmış dokuz doksan, Pınar Yarım Yağlı Üçgen Peynir sekizlisi yirmi iki doksan, Sütaş Tereyağı yedi yüz elli gram seksen dokuz doksan, Fiskobirlik Fisko Krem bir kilo kırk altı buçuk, Akpınar Tam Yağlı Taze Peynir Tava Peyniri yedi yüz gram kırk üç buçuk, Cipso Deniz Tuzlu Orijinal yüz elli gram on üç doksan beş, Kellogg's Corn Flakes Mısır Gevreği altı yüz elli gram yirmi dokuz doksan, Indomie Gurme Acı ve Baharatlı Hazır Noodle yedi doksan beş, Deren Demlik Poşet Çay yüzlü yirmi dokuz doksan beş, Deren Bardak Poşet Çay yirmi beşli dokuz doksan beş, Ezgi Beypazarı Kurusu üç yüz elli gram yirmi üç doksan, Coca-Cola altılı kutu kola elli, Uno Çikolata Kremalı Kruvasan iki yüz kırk gram yirmi beş doksan beş, Lavi meyve nektarı bir litre on üç doksan beş, Şives mandalina bir litre on beş yetmiş beş. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde ise Lipton Ice Tea şeftali şekersiz altı tane üç yüz otuz mililitre yirmi yedi, Sleepy Ekstra ıslak havlu ikilisi yirmi, Aytaç fermente sucuk iki yüz yirmi gram otuz dört T L. Monamore La Nature Oje on iki doksan, Monamore Matte Liquid Lipstick yirmi altı elli beş, Monamore B B Krem yirmi bir on beş, Monamore Maskara yirmi altmış, Bioplus Botanic Oil Sarımsak Şampuanı üç yüz altmış mililitre otuz yedi kırk, Bingo Matic on kilo yüz elli dokuz doksan, Monamore K L Eyeliner on üç kırk, Monamore Pompalı Aseton on dört seksen beş, Vian Kağıt Yüz Maskeleri sekiz doksan, Gabrini Richman Erkek Parfüm kırk dokuz doksan, Fairy Platinum Plus Bulaşık Tableti yirmi ikili seksen yedi doksan beş, Çocuk toka çeşitleri dört doksan beş, Mintax kireç ve pas çözücü bir litre on doksan beş, Asperox yüzey temizleyici iki buçuk litre yirmi dokuz doksan, Fairy hepsi bir arada bulaşık tableti ellili yüz yirmi sekiz doksan beş, Acı Klasik iki litre on yedi buçuk, Mintax silikonlu temizleyici bir litre on iki doksan beş, Mintax sirkeli genel temizleyici bir litre on beş doksan beş, Mintax kireç önleyici beş yüz gram dokuz doksan beş, Mintax elde yıkama toz deterjan bir kilo on dokuz doksan beş, Esse M I M Ultimate derin tencere yirmi altı santim iki yüz doksan dokuz, Esse M I M Ultimate çaydanlık kırmızı iki yüz doksan dokuz, Arzu Mokko Mini Jet beyaz Türk kahve makinesi dört yüz doksan dokuz doksan, Kristal kapaklı çelik saklama kabı on altı santim elli dokuz doksan beş, Ceviz kıracağı otuz dokuz doksan beş, Fındık kıracağı yirmi dört doksan beş, Be Home çift renk kaydırmaz tepsi küçük boy yirmi dokuz doksan beş. Vakumlu saklama kabı on dokuz doksan beş. Paşabahçe kapaklı borcam yuvarlak tencere yetmiş dokuz doksan beş. Paşabahçe üçlü Nova su bardak kırk dokuz doksan beş. Paşabahçe borcam yuvarlak tencere kırmızı elli dokuz doksan beş. Paşabahçe borcam midi borcam çeşitleri kırk dokuz doksan beş. Paşabahçe üçlü Nova meşrubat bardağı elli iki doksan beş. Paşabahçe Villa Patissiere doksan dokuz doksan beş. Paşabahçe altılı Linka çay bardağı elli dört doksan beş. Paşabahçe ayaklı meyvelik doksan dokuz doksan beş. Keramika Ege servis tabağı yirmi altı santim otuz dört doksan beş. Paşabahçe kilitli saklama kabı bin otuz cc seksen dört doksan beş. Paşabahçe kilitli saklama kabı üç yüz altmış beş cc otuz iki doksan beş. Paşabahçe kilitli saklama kabı üç yüz elli beş cc otuz iki doksan beş. Keramika Ege pasta tabağı yirmi santim yirmi dört doksan beş. Keramika Zeus kupa dokuz santim on altı doksan beş. Keramika Lina çerezlik on bir santim on dört doksan beş. Evdemo Anatolia köşe koltuk takımı gri üç bin iki yüz doksan dokuz. Berjeste Vestiyer altı yüz yetmiş dokuz doksan. Evdemo T V ünitesi yedi yüz doksan dokuz doksan. Bono Legend üçlü ahşap saksı standı doksan dokuz doksan. Bono Legend ahşap hayalet çoklu kitaplık iki yüz elli dokuz doksan. Bono Legend safir çok amaçlı ahşap çekmeceli raf dört yüz yetmiş dokuz doksan. Bono Legend elit ahşap havluluk doksan dokuz doksan. Bono Legend ahşap çocuk basamağı yüz yirmi dokuz doksan. Gamers Arena Sangal Hell A M D Ryzen beş beş bin altı yüz G on altı gigabayt D D R dört RAM beş yüz gigabayt S S D FreeDOS Gaming yedi bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Gamers Arena Sangal The Meat A M D Ryzen beş dört bin beş yüz işlemci on altı gigabayt D D R dört RAM beş yüz gigabayt S S D sekiz gigabayt R T X üç bin elli bilgisayar on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yine Gamers Arena'nın Sangal Pro adındaki hazır sistemi ise A M D Ryzen beş beş bin beş yüz var. on altı gigabayt D D R dört RAM, beş yüz gigabayt S S D, on iki gigabayt R T X üç bin altı yüzlü FreeDOS Gaming P C on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den satılacak. Samsung'un yirmi dört inç Full H D A M D FreeSync Curved Monitör iki bin iki yüz doksan dokuz T L. ViewSonic'in bir M S yüz altmış beş hertz Full H D FreeSync özellikle Premium Curved Gaming Monitörü üç bin doksan dokuz. Inka'nın I K G üç yüz on üç Rootless Rainbow efektli R G B klavye ve mouse seti iki yüz yetmiş dokuz. Klason'un su geçirmez notebook sırt çantası yüz seksen dokuz. Performax Baltazar R G B yedi bir Gaming kulaklığı iki yüz yirmi dokuz. F S P'nin sekiz yüz watt Line Interactive U P S kesintisiz güç kaynağı dokuz yüz kırk dokuz. Philips'in True Wireless kulaklığı altı yüz doksan dokuz T L. Arkadaşlar bu ürünlere iki Kasım'dan itibaren Şok'ta bulabilirsiniz. Şok'a gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.